Merhabalar efendim. Nasılsınız? Yine geldik. Buradayız. Blackjack maceramızla herkese selamlar diyorum. Şu mikrofonu birazcık uzaktaydı.
No more bets down to reveal action.
Önüme alayım.
We go first card on the table, king for the dealer.
Video atacağım. Au, nerede bizde o şans zaten?
sixteen the ultimate stand, what's your move?
Nerededir ki bizde o şans zaten? Dua edelim ilk elden. Şuraya bir yüzün.
Stand and twenty, stand dealer has. eighteen, congratulations for your winning hand.
Olur olur. Olur olur olur.
Good luck in the next round.
Tamam, sorun yok. Efendim o zaman size nasılsınız dedim. Ben iyiyim. Siz sormadınız ama olsun.
Better open, let's aim for some big wins.
Ee, şimdi daha iyi olacağım. Blackjack şovumu yaparken.
Now our bets down to reveal action.
Şimdi biraz kağıt takip ederek oynayacağım.
Now the moment of truth, Queen, King on dealer's hand.
Yani iki el üst üste gitti.
Seven, what would you like to do?
on aldı. Şimdi beyler benim şöyle bir düşüncem var.
K R R eight eight eight, nice to have you back.
Buradaki kağıt bence yüksek ihtimal on.
Wish you good luck.
Buraya çekip on yedi yapmaktansa bura zaten yirmi ise ben buraya berabere kalayım sadece.
Please have a seat.
Eğer bura zaten yirmi değilse patlar.
Stand hidden time compliments for mixed paradise.
Konuşma. Ver. Ver oradan o kağıdı. Ha!
twelve ready to take the next step or hold.
Ha! O zaman kaldık. Niye derseniz bura küçükse burada on var artık.
Stand dealer has twenty best of luck in the next round.
yirmi ise zaten G G. Ya amına koy. Neyse. Neyse. Mentali patlatmayacağım. Ne yapsam o yirmiyi geçemezdim zaten.
You can play sure.
Hani boşuna yapmayın izlerken.
Bets are closed. Let's see what's coming next.
Bunun çirkinliğine bakalım.
We go first card on the table, ten on dealer's.
Ya bir on alma artık eline. Amına koyayım senin ya.
twelve, what's your instinct on?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hidden twelve, sixteen, the ultimate Tinker's hand next number.
Neyse bize on altı geliyorsa on iki geliyorsa ona neden on beş gitmesin?
Stand sixty, ten compliments for flush nice one dealer shows.
Ya bir siktir git ya.
nineteen, beautiful round show.
Oğlum
Good luck and my best wishes.
on dokuz yirmi on dokuz bak. Sadece yerin kağıtlarına bakalım.
Place your best, the table is winner.
Bana daha gelmedi. Bana daha gelmedi amına koyduğumun kağıdı öyle.
Better luck, let's see what's coming next.
Ya bir kere soft yirmi geldi gerçi. Bak.
Now the moment of truth, king for the dealer, nine blackjack, this round, fourteen, what's your instinct?
Amına koyayım kağıda bak. Oo güzel. Blackjack aldık, yan aldık. Bence hardcore'da yirmi yok ya. Bence hardcore'da yirmi yok net.
Stand blackjack, your compliments for flush dealer shows.
on aldın artık.
twelve, sixteen, beautiful number for you.
Patla artık.
Let's see what comes next.
Ya patla sikeceğim şimdi. Of ucuz yırttık, yirmi bir olacak bir de.
Team money, congratulations for your both winning hands, especially for your blackjack luck in the next round.
Utanmadan yirmi bir olacak bir de ya. Şaka gibi ya. Vallahi kafayı yersin amına koyayım. Ben bir box attıracağım şimdi.
Better open, let's aim for some big wins.
Tamam hadi güzel. Okey okey alright.
Now our bets down to reveal action. Here you go, first card on the table, dealer has four,
Tak bir daha altı vereydin iyiydi. Ona bir şey ver, olur. Bence ikisi de double ya.
nine, what's your move?
Yer dört abi.
Double down on my only one card, let me make it count.
Ekranda var yedi kağıt bir tane on. Buna değilse buna on gelir. Ananı avradını sikeyim ya.
fourteen, twelve compliments for flush, nice one.
Neyse eğer buna da on gelmezse üzülmeyeceğim.
What's your instinct?
Bura on dört ise yirmi dört olur diye düşünelim.
Get to stand double down on my only one card, good luck.
Ya bir siktir git ya.
fourteen dealer shows.
Ya bir siktir git oradan da on aldı siktir bizi değil mi ya? Ah, on al.
Oh,
Aa patlasana.
fifteen, let's offer a high card.
Yes! Amına korum senin be.
Hidden money, all me hands, congratulations, good luck in the next.
Ucuz yırttık. Şimdi beyler çok fazla küçük kağıt çıktı. Yani ekranda bir tane resim var. on beş tane kağıt var. Ben burada yedi box yapıp
Bets are open, let's aim for some big wins. Betting card is out, she's sure enough.
tamam mı? Büyük kağıt gel. Ananı sikeyim, kağıtlar değişiyor ya.
For patience, let's go ready for a fresh round of action.
Bence şu an bozmam lazım böyle. Ya. Şimdi onun arkasında ben artık yüksek ihtimal büyük kağıt gelecek. Yani neyse ya, vardır bir hayır deyip deneyelim. Amına koyayım ya.
Şu unu chances, no more bets, down to action.
Neyse. Yeni destenin ilk kağıtları hep büyüktür diyelim.
Here you go, first card on the table. Four dealer's card.
Güzel. Ulan maça dört ver. Olmadı. Olur, yan aldık. O, o, oğlum on iki. Hepsini on iki on beş yaptın. Amına koyayım ya.
twelve, what would you like to do?
Buradan güzel yan aldık da. Şimdi beyler yeri patlatmaya oynayacağız. Biz bunların hiç çoğuna çekemeyiz. Şimdi büyük küçük gitmiş. Burada küçük. Aha. Buna düz çekeceğim. Eğer on verirse double atacağım buna.
Hidden twelve, right twenty-one, five fifteen.
Of, on vermedi. Beyler bu buraya double attık.
What's your instinct telling you? Double on five fifteen, only one card.
Buraya kaldık. Niye double attığımı sormayın.
sixteen, twenty, send compliments for blackjack, very nice one, fifteen.
Yerin patlayacağını düşünüyorum ben ya.
Ready to take the next step or hold.
Şimdi bakalım, yerde de çok resim var. Şun... Aha yanlış çekecektim ya. Neyse. Lan şuna çekecektim. Buna on beşlere çekmeyecektim.
Apologies.
Ya elimi sikeyim ya. Neyse.
Stand twelve, stand fifteen, what's your instinct telling you this time?
O zaman buradaki on ikiye çekip kalacağız sadece. on ikilere deneyecektim ya.
Stand hidden twelve, nine, twenty-one for congratulations.
Aa! Hadi on dört yirmi dört ol bir de lan. Az siktir.
eight, eleven,
Bir küçük. Yapma! Şimdi on.
thirteen, seven, nine, all new hands and compliments and
Yes be! Siktir git! Böyle sikerler.
let's
<laughs> Yat aşağı amcık seni. Güzel.
you can place your bets.
Siktir git. Amına koyduğum. Biraz bala götü oldu ama bence iyi oynadık yine. Yat aşağı.
No more bets, time to repeat action.
Öyle suratın düşer senin çirkin.
Here you go, first card on the table, dealer has eleven, would you like to take?
Double atmam. Bu bait. Bak bakın beyler. Bunu yaşarsanız atmayın. Bait bu. Aa değilmiş.
twenty-one, dealer has eleven, eighteen, congratulations, good luck in the
Olsun. Ne? Tamam. iki yüz otuz bir oldu. iki yüzün altına inmeyeceğim ama e, iki yüz yirmi olsun.
Place your bets, the table is waiting for a winner.
on bir olsun bizim olsun.
iki yüz yirminin altına inmiyoruz.
That's your place, thank you. Now the middle of three, jack five, four, ten, hit stand dark double down.
Buradan sonrası zorlamak olur, tamam mı? Buradan sonra götü zorlamayacaksın abi. Bir yerde bu, bu işi zaten ananı avradını.
Even ten another thirty on dealer shows. seventeen my me hand, good luck in night.
Zaten kazanmak istiyorsan dur, duracaksın abi. Kumarda para kazanan adam durmasını bilen adamdır.
Blackjack open, let's for some.
Yalnız şuraya bakın, beş beş win streak yaptık amına koyayım, bir de yedi box aldık. Yeni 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 destede hiç kaybetmedik.
Better luck, let's see what's coming next.
Allah'tan geri çekmemişiz ha.
Three golfers coming on the table, jack on dealer's hand, seven seventeen, what's your move?
Çekelim. Normalde kalacaktım. Küçük on yapsın diye de.
Hit. seventy ready to take the next step or hope.
Çünkü on ya. Aha.
Stand dealer has twelve, thirteen, nineteen.
Bak küçük on da oluyormuş amına koyayım. Bir daha lan. elli idi.
My best wishes in night.
Kalmalıydım orada. Abi ezber oynamayacağım bu oyunu işte. Neyse yeter, güzel oldu, harika oldu. iki yüz otuz, yüz iki yüz otuz. Beyler kendinize iyi bakın.
I should best the table is waiting for
Öpüyorum. Hmm, Blackjack Show böyle izleyin, öğrenin.